Merhaba arkadaşlar, sizinle beraber arkadaşlar banka soyduk. Evet arkadaşlar, ben hızlı bu arada hani şimdi arabamızı atlayıp gidiyoruz arkadaşlar. Hemen şu bu makineye gidip bakın arkadaşlar. Bak gidiyor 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 gidiyor. Şunların evini de soyak. Her tarafa paralar atarak Pinpoint'ten zengin olarak ve yine ev olarak. Olur mu? Arkadaşlar olur, evet olur. Olur arkadaşlar, olur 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 olur. Arkadaşlar abone olmayı, bildirim basmayı unutmayın, cidden diyor. Önemli bunlar. Hemen şu bin liramızı buraya koyduk. Güzel bir ev çıkarılır. Bu güzel mi iyi mi? Yorumları ya yorumları yazmayı unutmayın. Bu güzel mi iyi mi bu ev? Yorumları yazmayı unutmayın. Motorumuzu koyak arkadaşlar. Bunu yarış motorunu alamam çünkü Robux'um yok. Yolumuzu mu açak? Şuradan tüm suyumuzu içek. Hemen işlerimize dönüyoruz. Hemen işlerimize dönüyoruz. Suyumuzu da yıkayak. Evden geldik. Hemen şuradan bir Adana döner yapak. Ekmeğini. Hadi bakayım. Bir saatlik bekleyeceğiz. Nerede bekleyeceğiz? Ben burada bekleyeyim ben. Arkadaşlar. İşte arkadaşlar. İşte alayım şuradan. Envanterime gelmiştir. Geldi hamburger. Hamburgeri yiyelim arkadaşlar. Polis şeyini atalım. Polis şeylerini. Silah kalsın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Su da üstüne su içelim. Şurada bir birazcık dinleneyim. Ondan sonra işimize devam edelim. Arkadaşlar abone olmayı, bildirim ziline basmayı unutmayın. Bana daha değeri kaç dakika olmuş? iki dakika olmuş arkadaşlar. Hemen şimdi hemen şimdi şeyimize gidelim. Aracını açayım şu arabayı. Araba araba araba. Neyse bir de garajı yine kapatalım. Kapanmadı. Kapandı. Vay Umutex. Bak arkadaşlar bu bu ismimi yazarsınız. Bu ismimi yazarsınız. Arkadaş olun. Arkadaş diğerlerini arkadaş oturturum. Bana oyuna katılırsanız, iyi sözler söylerseniz karşılığı kabul ederim arkadaşlar. Ee, Brookhaven'de ismim böyle yazılacak. Şeyde de Araba Pier. Araba Pier kıyafetine girdim onda da. Bu e, o o dört miydi? Umutex. Aynen Umutex yazıyor. Burada da panda yazabilir. Yazabilir. Yazı. Bunlar Türk arkadaşlar. Bunlardan Bercan, Berkan, Bercan bak. Bercan. Bunlar benim arkadaşlarım. Ne diyor babam? O. Yok arkadaş ya. Baban için evlattan alman lazım. Bana benim peşimde koş. O ne mi? O ne mi? Neyse ya. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. üç dakika olmuş. üç dakikada bitiremeyiz. dört dakikada bitiririz. beş dakikada bitiririz arkadaşlar. Hemen ikimizi şurada başlayalım. O gelmiyor mu? Gelmiyor, gelmiyor arkadaşlar. Hemen şuradan dönüyoruz. Hemen şuradaki sığınağımıza gidelim. Sessiz sessiz, tamam mı arkadaşlar? Sessiz modu da alayım. Hemen iki moda tamamdır. Sessiz sessiz. Ya bu hızlı git, hızlı gidelim ya. Bu beş videoluk olmayacak arkadaşlar. Öyle gidersek on üç video olacak. Neyse hadi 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 hadi. Oğlum bu ne? Anam o zombi onu yapana kadar parti var ulan. Partiye giriyoruz. Orası sığınağımızda. Orası sığınağımız. Oraya satın aldım ben. Ya buraya satın aldım. Burası gizli alanım. Ya ama buraya da satın aldım ben ya. Çıkın gidin ya. Çıkın gidin bak. Ben burada dans etmeye geldim. Allah Allah bak yine dans ediyorum. Ben de dans edeceğim. O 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 o. Video bitti.